Ben Eyüp Akbulut. Cumhuriyet Savcısıyım. Bu da benim mesleki kimliğim. Hukuk devletine yaraşmayacak uygulamalar görüyoruz ve bunlar büyük mağduriyetlere sebep oluyor. Bugün uygulamada olan sokağa çıkma yasağı, maske takma zorunluluğu, sosyal mesafe kuralı, seyahat kısıtlamaları, bunların tamamı hukuka aykırıdır. İl İdaresi Kanunu zikrediliyordu. Bunun on bir C ve altmış altıncı maddeleri uyarınca bu işlemlerin yapıldığı söylendi. Fakat bir kanunda vali gereken tedbirleri alır denmesi bu kısıtlamalar için hiçbir şey ifade etmez. Yoksa vali bize aklımızın almayacağı şeyleri de emredebilir. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasında dar yorum esastır. Kanunilik ilkesi caridir. Bunu bu kanuna istinaden yapamazsınız. Aşı ikna timleri kurulup insanlar aşılanıyor ve onam belgesi adı altında bir belge imzalatılıyor. Benim incelediklerimde biyotıp sözleşmesi, hasta hakları yönetmeliği gibi mevzuatın öngördüğü şartları sağlayan ibareler o metinlerde yer almıyor. Bu metinler hukuken çöp. Çünkü pek çok insanın tereddütleri varken ve bu tereddütler yetkililer tarafından giderilmezken ortada soruşturma açılmasını gerektirir pek çok iddia varken aydınlatılmış rızanın varlığından bahsedilemez. Aşının prospektüsünde bulunan yan etkiler, ikazlar dahi o metinde yazmıyorken ortada aydınlatılmış rıza var denilemez. Ben aşı karşıtı birisi değilim. Mesleğim icabı adıma aşı tanımlandığı için araştırmaya başladım. Ve araştırırken medyada bilimsel verilerle de desteklenen tıp sahasında uzman kişilerin beyanlarını, raporları gördüm. Bunlar kan dondurucu ifadeler. Bir cumhuriyet savcısı bunları ihbar kabul edip soruşturma yapmak zorunda. Fakat bu dillendirildiği zaman insanlar cesaret edemiyor. Ben işim gereği bu hususta gerekli cesareti gösteriyorum. Herkes de haberdar olsun. Ben bu kaydı her yerde yayacağım. Kimse de korkmasın. Hukuk devletinde yaşıyoruz. Elinizden geldiğince bu kaydı yayın. İnsanları haberdar edin. Özgür olması gereken basın şu anda kendiliğinden bir sansür uyguluyor. Bunun aşılması gerekir. İnsanları cesaretlendirin. Hukuk çerçevesinde gerekli mücadele verilsin.